Arkadaşlar, son bölümden devam ediyoruz. Allah. Bunu şöyle alayım ya. Sorun çıkıyorsa. Arkadaşlar, gerçekten abonem çok az. Lütfen abone olun. Abone olursanız çok sevinirim. Evet, devam. Bir de mayın koyduk. Mayın büyümesi uzun sürüyor. Biliyorsunuz ki. Ya da bilmiyorsunuz. Bazılarınız için. Kadar. İşim bitti lan. Bu ne? Arkadaşlar, bir de şöyle bir şey var. Bu rastgele koymayın. Oo. Güzel. Böyle istiyorum.
Bu saldırıyı çok kolay alırım. İşte bu kadar. Şimdi geçtiğimize göre oyunu bitirdik sanıyorsunuz, yanılıyorsunuz. Daha geçmemiz gereken bir kaç bölüm var. Şimdi. Merhaba Efo. Zombiler seni de mi akşam bırakmadı? Onları akşam da öldürmemiz gerekecek. Bol şans. He, bu arada bitki, havada artık güneş yanmayacak. Yani işin zor. Güneş çiçekleri, kızgın pupular gibi şeyler kullanma. Daha ucuz şeyler kullan. Burada da, burasının adı, burada mushroomlar kullanacağız. Ne dediğini anlamadım. Şimdi burada bedava küçük mantar var bu. Ucuz şeyler kullanın dediği için bu ikisi. Bir de acil durumlar için de kızgın.
Bölümü geçebiliriz artık. Bir de bunları buraya kadar dikmeniz gerekiyor. Dördüncü bölümde sonrasını vuramıyor. Arkalara pupuyla destek yapabilirsiniz. Burada iki sıra yerine bir sıra dizseniz daha mantıklı olur. Güneşiniz var. Güneş kullanamam. Güneş kullanamam. Çok kötü bir şey ya. Al bunu. Ama bir tane daha güneşçi. İki sıra destek mi lan? Bu mezar taşlarından da en son levelde zombiler çıkıyor. O yüzden bunu da önlemem. Bu bölümde mantarları kazanacağız bitkilerden daha çok. Ne? Wow, ilerledik ha. Hocalarım büyüyor. Ne dediğimi anlayan old'dur. Bu da old değil oğlum, neyin nesi bu? Neyse. Büyüdüm, büyüdüm, yine büyüdüm. Bunu yemek için bu ikisi yeterli. Ama siz garanti olsun diye öne de bir tane koy. Bu kızınca ayvayı yiyorsunuz. Çok kızıyor. Ne kadar ayçiçeği o kadar iyi para. İki sıra dizdik. Şimdi pulpulları ve kızgın pulpulları koymaya odaklanabiliriz. Pulpulu yerleştirelim yener onlar.
Şunu kaldırabiliriz. Tamam. Tamam. İyiyiz iyiyiz. Böyle. Şurada bir tane mayın koyalım. Acil durum için. Şimdi buradan mezarlıktan zombiler çıkacak. Şu beleş mantarlar çok iyi işe yarıyor. Kızgın topu. Saldır oğlum. Şimdi güneş mantarını aldık. Güneş mantarı sayesinde daha güneş alabileceğiz. Neyse. Şimdi videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.